Ben tarih öğretmeni Fatih Gündüz. Sorulara yaklaşım türünüzü belirleyebilmek, çeldiricilerin nasıl geldiğini sizlere açıklayabilmek için düşündüğümüz, umarım sizlere de özellikle sınav, soru tekniği anlamında yardımcı olabilecek ve sınavda benzer sorular yakalamamız açısından da önemli bir çalışma, aynı zamanda yol gösterici olabilecektir diye umut ediyorum. Ufak ufak başlayabiliriz.
Evet, hala cevaplar gelmedi. Evet, İslamiyet öncesi Türk toplulukları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Devlet yapılanmasının en küçük birimi boydur. Evet, doğrudur. Niye? Çünkü devlet yapılanması derse en küçük boy, daha sonra soy, daha sonra da Boylar Federasyonu, soylar boylara, boylar Boylar Federasyonu'na, Boylar Federasyonu'nda neye sebep oluyor dedik? Devletin oluşumuna. Türkler için yurt, bağımsız yaşanan yerdir. Doğrudur. Askeri federal demokratik yönetim anlayışı görülmektedir. Doğru. Arkadaşlar, askeri yönetim özelliği zaten var. Çünkü toplumda da yönetim biriminde de ordu ve millet aynı anda işletiliyor. Federal yönetim anlayışı yine var. Nedir federal yönetim anlayışından özellikle kastettiğimiz yönetim şekli? Evet, doğu batı diye ayırdığımız ikili teşkilat ya da ikili sistem dediğimiz sistem değil mi arkadaşlar? Demokratik olma özelliğini gösteren en önemli unsurlardan birisine. Evet, kurultay, toy ya da kengeş dediğimiz meclisin bulunması. Arkadaşlar, Denizli şıkkında ise Uygurlarla ilgili diyor. Baktığımızda Uygurlarla birlikte değişen yaşam biçimi egemenlik anlayışında da etkili olmuştur. Arkadaşlar, Uygurlarla beraber değişen yaşam biçimi diye kastettiği şey ne? Yerleşik hayat. Ama bakıyoruz, yaşam biçiminin yerleşik hayata geçmiş olması egemenlik anlayışının değiştiğine kanıt değildir. Türklerdeki egemenlik anlayışı nedir? Kut anlayışıdır. Bunun dışında baktığımızda verasetle bağlantılı olarak hanedan yönetimidir. Bunlar da herhangi bir şekilde Uygurlarla beraber, yerleşik hayatla beraber değişim yaşanmamıştır. O yüzden doğru seçeneğimiz ne olacak arkadaşlar? Denizli.